Selamun aleykum sevgili kardeşim. Kelime-i tevhidde gelen saadet. La ilahe illallah yüce, değerli, paha biçilmez bir sözdür ki ona yapışan selamete, güvenliğe kavuşmuş ve azaptan korunmuş olur. Bir hadisi şerifte, insanlar, La ilahe illallah diyene kadar onlarla savaşmakla emrolundum. Bunu dedikleri zaman kanlarını benden korumuş olurlar, buyurulmuştur. Hadisin kaynağı Buhari, İman, on yediye atıf. Burada bahsedilen koruma dünya ile alakalı olup ahiretteki azaptan korunma daha önemlidir. Kelime-i tevhidin faziletini ifade eden şu hadisleri de burada hatırlatmak yerinde olacaktır. Allah Teala Celle Celaluhu buyurur ki, La ilahe illallah benim kalemdir. Bunu söyleyen kimse bu kaleye girer. Bu kaleye giren kimse de azabımdan kurtulur. La ilahe illallah diyen ve bu iman üzere ölen kimse, cennete girer. Bu sözün son durağı vahdaniyetin, birliğin bilinmesi, semeresi, meyvesi ise onun bir tek olduğunun her şey tarafından ikrar edilmesidir. Mevcudata, varlıklara, vücut, varlık verilmesi ve kainatın yaratılmasını bu sebepledir. Eğer vahdaniyetin marifeti, bilgisi ve ikrarı olmamış olsaydı mevcudata vücut verilmez, yokluktan varlık çıkmazdı. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de, Azimüş, ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım, buyurulmuştur. Ayetin kaynağı Zariyat elli bir elli altı. Yani Allah Teala Celle Celaluhu kullarını, kendisinin bir olduğunu bildirmek için yaratmıştır. Ulvi, yüce, süfli, aşağı, alemler ile onların arasındaki tüm mevcudatı da kulları için yaratmıştır. Bunun için gök seni gölgelendirir, yer taşır, melekler korur, ay, güneş ve yıldızlar seni aydınlatır. Süfli varlıklar da senin tasarrufun altındadır. Kısacası her şey senin için yaratılmış, sen de onun için, yani onun bir tek olduğunu idrak etmek için yaratılmışsındır. Öyleyse diyebiliriz ki, tüm mahlukat onun bir tek olduğunu bilmek ve ikrar etmek üzere yaratılmıştır.
Nitekim bir kutsi hadiste şöyle buyurulmuştur. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek için mahlukatı yarattım. Şüphesiz ki Allah Teala Celle Celaluhu tüm eşyayı kulları için, kullarını da kendisi için yaratmıştır. Oysaki sen nimet vereni unutup nimetle meşgul oldun, nimeti verene şükretmedin, onun sana niçin verildiğini düşünmedin. Allah'ı unutturan her nimet sıkıntı, onu hatırlatmayan bütün ihsanlar beladır. Nimetin şükrü nedir diye merak edecek olursan cevap olarak deriz ki, şükür, nimeti vereni, sana nimet verdiği için, hamdü sena, övgü etmek ve ona yönelmektir. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Şükür, onun nimetleriyle ona itaat etmek, onu unutmamak ve nimette nimet vereni görmektir. Nimetin şükrü nimeti artırır, basireti, gönül gözünü açar, berekete vesile olur. Nimete nankörlük etmek ise helaki hazırlar, zevali, yok olmayı getirir, azaba yol açar. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim'de, Azimüş, eğer şükrederseniz nimetimi artırırım. Nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok çetindir, buyurulmuştur. Ayetin kaynağı İbrahim on dört yedi. Ey insanlar! İyice biliniz ki Allah Teala Celle Celaluhu dilediğini yapar, istediği gibi hükmeder, sebepsiz verir, zamana bağlı olmaksızın men eder, hiçbir illet, sebep olmaksızın mesut eder, yaratmaya ihtiyaç duymaksızın yaratır ve yine şükre ihtiyacı olmadığı halde şükür ile imtihan eder. Şüphesiz ki Yüce Allah Celle Celaluhu, sebep ve illetlerden uzaktır. Eğer onun iradesi, bir sebebin etkisiyle olsaydı, dilemesine başkası karışmış olurdu. Şayet, onun dilemesi bir hadiseye bağlı olarak gerçekleşseydi, bir sebeple bağımlı olurdu. Oysaki onun iradesi bütün bu hallerden uzaktır. Sebep ve illetleri yaratandır. Nitekim ayette, o yaptığından sorumlu değildir, onlar ise sorumlu tutulacaklardır, buyurulmuştur. Ayetin kaynağı Enbiya yirmi bir yirmi üç. Varlık aleminde esasen sadece O vardır. Öyleyse sen Allah'tan başkasıyla meşgul olma. Ondan başkasına yönelme. Ona ulaştığında her şeye ulaşmış, onu kaybettiğinde her şeyi kaybetmiş olursun.
Kainatın zirvesine yükselsen, en yüce yerlere çıksan, her iki alemin hazinelerinin anahtarları sende olsa, her iki dünyanın da mahsulatı, ürünleri sana verilmiş olsa, eğer sen bunlardan biriyle meşgul olup aldanırsan bilmiş ol ki, Allah'ı Celle Celaluhu unutmuş ve ondan başkasıyla meşgul olmuş olursun. Sadece dünya nimeti ister ve onunla yetinirsen helak olmuşsun demektir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de azimüş şöyle buyurulur. Dünya hayatını ve güzelliklerini isteyenlere, işlediklerinin karşılığını orada onlara tam olarak veririz. Onlar orada bir eksikliğe uğratılmazlar. Ahirette onlara ateşten başka hiçbir şey yoktur. İşledikleri şeyler orada boşa gitmiştir. Amelleri de iptal edilmiştir. Ayetin kaynağı Hud on bir, on beş, on altı. Aynı şekilde yalnızca ahiret nimetini ister ve ona kanaat edersen bilmiş ol ki sen aklını kullanmayan birisisin. Çünkü sadece kendi eviyle meşgul olup yanındaki komşusunu unutan kimse de akılsızdır. Rızık ile meşgul olup onu veren Yüce Rezzak'ı, rızık vereni unutan kimse de böyledir. Yalnızca dünya nimetinden faydalanırsan ahiret nimetini, sadece ahiret nimetinden istifade edersen dünya nimetini kaybedersin. Öyleyse gerçek mutluluk, dünya ve ahireti birlikte yürütmekte ve sadece Allah'ın Celle Celaluhu rızasını istemektedir. Aksi takdirde onun emrinin dışına çıkar, Allah'ın Celle Celaluhu iradesinin dairesine giremez, onunla ve onun için olamazsın. Bu konuda bir şair şöyle der. Gördüm ki aşk köprüsü uzamakta bizden yana, haydi geçin, diye nida olundu aşıklara. Köprüyü geçmek için yanlarına yürüyünce köprü koptu ve ben yuvarlandım mahrumiyete. Dalgalar her yanımdan tutup sardığında beni, sabır tükenmiştir, artık göç, dedi bir münadidi. Ya bu kararı böylece kabul edersin ya da ihtiyar kadınların dinine tabi olup aczini, güçsüzlüğünü itiraf eder, evin arka odasında oturur, bir köşede pineklersin ve şu ilahi hitaba muhatap olursun. Siz ilk önce yerinizde kalmaya razı olmuştunuz. Öyleyse geri kalanlarla beraber oturun.
Ayetin kaynağı Tevbe dokuz seksen üç. Dünyayı veya ahireti arzulayan birçok kimse vardır. Lakin hakkı isteyen kimse çok azdır ve onlar hürmete layıktır. Müridin, talip olanın değeri muradına, istediğine göredir, isteğin değeri de istenilen şeyin değerine bağlıdır. Halkın değeri az olduğu için onu arzulamanın ve arzulayanın da değeri o nispette azdır. Değerli ve önemli olan hak olduğundan, elbette onu istemenin ve isteyenin değeri de o oranda büyük olur. Hükümdarın sarayına girmek ve onun sofrasına oturmak isteyen kimse ile, onun çöplüğüne atılmış bir leşi arzulayan kimse bir değildir. Yine hükümdar ile, onun özel odasında oturup konuşmayı isteyen kimse ile, sıkıntılarından kurtulmak için onunla salonda görüşmeyi isteyen kişi eşit olmaz. Yakın olan şeylerin birbirine tesiri vardır. Bazı yakınlıklar insanı yükseltirken, bazıları da alçaltır. Hükümdarla salonda oturmakla, özel odasında oturmak aynı değerde olmayıp her biri için farklı dereceler mevcuttur. Bu hakikat Kur'an-ı Kerim'de zimişmüşşa, meleklerin ağzından şöyle dile getirilmiştir. Bizden herkesin belli bir makamı vardır. Ayetin kaynağı Safat otuz yedi yüz altmış dört. Bazı gruplar bu dünyaya bağlandıklarından beşeri karanlıklar onları kaplamış ve basiretlerini kör etmiştir. Böylece onlar ulvi, yüce aleme değil, süfli, basit, arzularını tatmin ettikleri aleme yönelip bütün himmetlerini, gayretlerini, çöplüğe atılmış leş değerinde olan dünya zevklerini ele geçirmeye sarf etmişlerdir. İşte böyle insanların amelleri boşa gitmiş, emelleri yok olmuştur. Onlar her an iki azap içindedirler. Biri elde ettiklerinden ayrılık ateşi, diğeri de ileride tadacakları cehennem ateşidir. Şu ayet onlardan bahsetmektedir. Ahirette onlara ateşten başka hiçbir şey yoktur. İşledikleri ameller orada boşa gitmiştir. Zaten yapmakta oldukları da batıldır, boştur. Ayetin kaynağı Hud on bir on altı. Bazı topluluklarda bu alemden kopmak, beşeri karanlıklardan kurtulmak için gayret ettiler. Riyazette, nefsi zorlamakla meşgul olup nefislerini terbiye ve tezkiye, temizleme ettiler. Böylece manevi yolda mesafe kat ederek, alarak, dünya zinetlerini terk ettiler.
Lakin üzerlerinde bulunan tabiat ve beşeriyete ait kalıntılar nedeniyle, Hakk'ın iradesine, lütuf ve ihsanına tamamen mahzar olamadılar. Fakat cehennemden kurtuldular. Bir grup kendilerine korkunun galip gelmesiyle eziyet yeri olan cehennemden kurtulmuş, bir diğeri ümidin galip gelmesiyle ikram yeri olan cenneti kazanmıştır. Bu fırkalar, güzel halin en yükseğini bırakıp ondan daha düşük olanla, en mükemmeli bırakıp ondan daha aşağıda olanla, en değerliyi terk edip ondan daha alt seviye olan hallerle meşgul oldukları için ilerideki cehennem azabıyla cezalandırılmasalar dahi, her an hissettikleri ayrılık ateşiyle cezalandırılmışlardır. Nitekim dostlar nazarında ayrılık ateşi, yakıcı ateşten daha şiddetlidir. Bir şair demiş ki, eğer musallat edilse ateşki hicran, ayrılık ateşi, elbet bir gün erirdi cehennem ateşi. Soğuklardı yalazlarla, alevlerle, kavrulan mekan, ciğerler kor olurdu ve sarardı seni. Diğer bir grup da beşeriyet ve tabiat aleminden ayrılıp mana alemine kanat açtı. Onların üzerinde beşeriyet alemine ait herhangi bir şey kalmamış, onlar kainatı aşmış, mevcudatı geçmiş, halktan uzaklaşmıştır. Kalpleri Allah'a Celle Celaluhu bağlı olup onların tüm istek ve arzuları haktır. Bu gibi kimselerin dili hakkın dili olduğu için onlar konuştuklarında adeta Hak Teâlâ Celle Celaluhu konuşmaktadır. Onlar derler ki, dünya ve ukba, ahiret, cennet ve cehennem ile meşgul olmayız. Allah Teâlâ Celle Celaluhu bizden razı olduktan sonra biz ne diye bunlarla uğraşalım? O her şeye kadirdir, dilerse cehennemde de bize nimet verir, ikramda bulunur. Eğer bize azap etmeyi dilerse, ki bundan Allah'a Celle Celaluhu sığınırız, cennette de eder. Bizler onun cennetini arzuladığımız veya cehenneminden korktuğumuz için ibadet etmiş olursak, tereddütlü ve tek taraflı ibadet edenlerden oluruz. Böyle bir tutum içinde bulunan kimseler Kur'an'da yerilerek haklarında şöyle buyurulmuştur. İnsanlardan öyleleri vardır ki Allah'a Celle Celaluhu tereddütlü ibadet ederler. Kendisine bir hayır dokunursa yatışır, başına bir bela gelirse yüzüstü dönerler. Böylece dünyayı da ahireti de kaybederler. Bu ise apaçık bir ziyandır.
Ayetin kaynağı Hac yirmi iki on bir, bunun için bizler ondan başkasına ibadet etmeyiz. İşte bu gruba dahil olan insanlar sadece Allah'ın Celle Celaluhu rızasını arzular. Bunun için Allah Teala Celle Celaluhu onlara dünya ve ahiret mülkünü vermiştir. Onlar fakirlik kaftanı giymiş mana sultanlarıdır. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı ve ikramı üzerinize ve üzerimize olsun. Amin.